Selamünaleyküm. Arkadaşlar, dostlar. Bugün ben damızlık kümesimi gösterecektim ama çok sevdiğim, eskiden de tanıdığım Uğurhan ismindeki arkadaşımın bana bir takım posta güvercini sözü vardı. O bugün için beni çağırdı. Onun için bu videoya atladık. İsterseniz ilk önce bir kendisini tanıyalım. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Adım Uğurhan Erden. 2014'ten beri posta güvercini tek olarak besliyorum. Daha evveliyatında 90'lı yıllardan beri gelmekte olan kuş merakımız var. Özellikle abimin. 94'te de yarışlarımız vardı. Bu zamanda da var. Şimdi en son Sivas şampiyonluğumuz var. Gayet güzel bir şekilde, zevkli bir şekilde posta güvercini besliyoruz ve herkese de tavsiye ederim.
Uğurhan, bildiğim kadarıyla derecelerim var.
Var.
Birinciliklerim var.
Var.
Kolay olmayan bir birincilikler.
Evet.
Hatta şeyleri, kilometreleri bildiğim kadarıyla çok yüksek. Onlar hakkında bir bilgi alabilir miyiz? Sonra kuşlarına bir bakalım.
En son Sivas Yıldızeli şampiyonluğumuz var. Karadan 1044 kilometre, kuş uçumu 750 kilometre olarak değerlendiriyoruz. Zamanında 2 gün zarfı içerisinde gelen tek Balıkesir'de benim kuşum var şu an.
Onu duydum. Onun için seni tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir başarı. Diğer gelen kardeşlerinde de bazı şartlara maruz kaldığını da duydum galiba. Bir tanesine atmaca vurdu galiba.
Evet.
Bir tanesine de tüfekle vurulmuş.
Tüfekle vurdular. Evet.
Yani onların da öyle bir maruzatı olmasaydı belki onlar da ikincilik yani zamanda.
Zamanında gelebilecekti. Yani ikincilik, üçüncülük için bir şey diyemeyiz ama zamanında gelebilirdi.
Anladım. Geçen sene de değil, evvelki sene de.
Evet, yavru yarışlarımızda da var.
Çünkü ben bildiğim kadarıyla çok çok eskilerden beri sen posta güvercinlerine gönül vermiş bir insansın.
Evet. Seviyoruz hayvanı. Kanatlı durumunu seviyoruz. Bunun haricinde muhabbet kuşlarımız var. Bıldırcınlarımız var. Tavuklarımız var. Şu an tavuklarda da yumurta ticareti falan yapıyoruz. 400'e yakın tavuğumuz var. Besliyoruz ya. Seviyoruz hayvanları.
Dostlar, Balıkesir'de posta güvercinlerinin can damarı, yani en üst tabakasındaki arkadaşı buldum, size tanıttım. Şimdi de güvercinlerini gösterelim. Hadi buyurun.
Evet. Geç abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş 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 kuzum, yavaş. Yavaş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bugün biraz karanlık zamana denk geldik. Şöyle ışık açayım. Gördüğünüz gibi yuva sistemi yok. Hepsinde erkek sistemi, yani tünek sisteminde hepsi. Arkadaşlar görüyor musunuz boyları, ebatlarını, kuşların gaga yapılarını, boylarını. Çoğu da yavru.
Bunlar seneye hazırlanan kuşlarımız.
41 kere maşallah çok güzeller. Diğer kümesine de baksak.
Dur arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da diğer kümesi ama ışık olmadığı için böyle yarım olarak gösterdim. Kardeşim Allah bin kere razı olsun.
Amin.
Bizi misafir ettin. Şeylerini, kümeslerini gösterdin. Artı bana verdiğin kuşlarla da son kapanışı öyle yapalım. Elimizde tutalım da. Kardeşim
Abi güle güle büyüt.
bu hediyelerini gözüm gibi bakacağım. Merak etme. Gözün arkada kalmasın. Kendi nasıl kuşlarıma bakıyorsan bunlar da artık benim kümesimin bir demirbaşı olacak.
Güle güle büyüt.
Hakkını helal et. Allah bin kere razı olsun.
Helal olsun abi, ne demek.
Kuş vermediğini kimseye biliyorum. Bu hediyenin için de ben çok teşekkür ediyorum. Hem kendim adına hem rahmetli babam adına diyeyim artık.
Sağ ol. Allah rahmet eylesin. Babanın da bugün hayrı vardı.
Evet, babamın da bugün hayrı var.
Allah kabul etsin.
Çok güzel oldu. Şükürler olsun.
Ölmüşlerin ruhuna gitsin.
Çok mu çok teşekkür ederim.
Baba dostu farklı bir şey.
Çok mutlu oldum. Evet, çok mutlu oldum ben.
Dostu farklı bir şey.
Gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah belki seneye bizim de bunların kardeşlerinden, yavrularından bir şey gelirler inşallah.
Yavruları falan olur tabii. İnşallah.
Güzel bir şey olur. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Kanalıma da katıldığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Kapılarınızı açtınız bizim için. Allah sizden razı olsun.
Amin.
Dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Dostça kalın, sağlıcakla kalın.